Futbolun içini dışını merak edenlerin favori içeriği Lassoloji'nin 4. bölümünde karşınızdayız. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu tarz oyuncuların Türkiye'ye gelmesine destek olsalar ne kadar, evet çok tatlıyım biliyorum evet.
Çok tatlısın Erhan'cığım. <laughs> Çok tatlısın.
Ama yani ne kadar önemli olur değil mi?
<laughs>
Ne kadar hızlandırırsın yani milyonlarca insana hükmediyorsun oradan.
Çok güzel olur. Tabii. Ronaldo, Messi, Neymar,
Arkadan da Haaland'la Mbappe'miz geliyor.
Haaland, Mbappe.
I sleep with Icardi, I wake up with Icardi falan demiş.
<laughs>
Kadın ne olduğunu şaşırıyor.
Gigi Datome bunu gönülden yaptı mesela.
Evet, evet. Müthiş yaptı. Futbolun içini dışını merak edenlerin favori içeriği Lassoloji'nin 4. bölümünde karşınızdayız. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sosyal medyanın futbolu nasıl etkilediğini, olumlu ve olumsuz, sosyal medya nasıl fayda sağlıyor futbola, futbol nasıl içerikler üreterek sosyal medyayı daha da büyütüyor, işte futbolcular nasıl sosyal medya kullanmalı gibi gibi bir sürü başlıkta konuşacağız. Büyük oranda senin konun.
Beraber hazırladığımız bir eğitim vardı arkadaşlar Neşe ablayla.
Evet.
2012 yılında Neşe ablamın bir çalışmasıydı bu. Sonra beraber de geliştirdik.
Genç futbolcular profesyonel yaşama başlamadan önce nasıl bir sosyal medya eğitiminden geçmeli diye kafa yorup birlikte bir eğitim hazırlamıştık.
Evet.
Yıllar boyunca öyle kenarda durdu durdu. Geçen sene ortaya çıktı ve Erhan o işin eğitimlerini vermeye başladı.
Evet.
Bir büyük kulübün altyapısından yetişmiş bir çocuk var. Başka bir büyük camiaya gidecek.
Hı hı.
Camianın aslında büyük olması da gerekmiyor. Yani bir kulüpten diğerine gidecek. Geçmişte attığı bazı tweetler, paylaştığı bazı işte Instagram içerikleri mesele oluyor. Çünkü karşı takımla ilgili bir şey söylemiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Birilerinin ahlak anlayışına uygun olmayan bir şey paylaşıyor.
Hı hı.
Ya gençliğin verdiği heyecanla uygunsuz bir şeyler yazmış, çizmiş, paylaşmış olabiliyor ki %99 karşı takımla ilgili bir şey söylemiş oluyor ve bu başına bela alıyor. Büyük kitleler buna çok büyük tepkiler veriyor.
Evet.
Sen bu eğitimleri veriyorsun. Bizim bir ortak birlikte hazırladığımız eğitim planıyla bu eğitimi veriyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Nelere dikkat etmeleri lazım? Bunu konuşarak başlayalım. Sonra konu çok zaten.
Genç çocuklarımız için gelecek planları, bir kariyer planları var hepsinin. Hepsi büyük takımlarda oynamak, milli takımlarda oynamak, yıldız olmak istiyorlar. Bugünün dünyasında yeteneklerinin önüne çıkan durumlardan kaçınmaları gerekiyor. Hem de daha önemlisi az önce senin de belirttiğin gibi eksi de başlamamak için taraftarın tepkisiyle daha gittiği yere alışma sürecindeyken taraftarın desteğine en çok ihtiyacı olduğu dönemde o taraftarın desteğini alamayarak hatta ters tepki görerek kariyerlerini devam ettirmemeleri için kısacası net hatta söyleyeyim akıllı olmak lazım. Yani bu işe gönül vermenin ötesinde bu işi Profesyonel yapma hayali olan bir sporcunun 12 yaşında bile sosyal medyasına dikkat etmesi lazım şu anda. Çok fazla örneği var yani bunun Türkiye'de de yurt dışında da aşırı fazla örneği var. Olabilecek en genç yaşta kulübün desteğiyle bir sosyal medya eğitim sürecinin olması. Biz bunu şu anda bir kulüple yapıyoruz biliyorsun. Genç sporcularımızı sosyal medyayı da kulüpler öğretmek zorunda. Kulüp bu inisiyatifi almadığı senaryoda da olabilecek en genç yaşta kendilerinin böyle bir eğitime başvurmaları gerekiyor. Çünkü önlerine her zaman çıkacak bir şey. Siyasi şeylerden kaçınmak, toplumsal olaylara duyarsız kalmamak, kişilik olarak böyle olmazlar umarım ama ırkçılıktan, ayrımcılıktan uzak durmak, bunlar bir sporcu için çok çok önemli şeyler. Yani sadece futbolda değil, senin hazırladığımız eğitimde hatırlıyorsan Amerikan futbolcuları, tenisçiler, yüzücüler, bir sürü örneğimiz vardı. Sporcular için çok önemli bir şey bu. Hele bugünün öyle bir linç kültürü var ki işte yakın zamanda Fenerbahçe'de mesela Rossi ayrıldıktan sonra yorumlarını kapamak zorunda kaldı.
Tabii.
Toplumsal bir linç kültürü oluştu. Hak eden hak etmeyen, hatta hak eden demeyeyim, kimse hak etmez böyle bir şeyi. Saha içinde istediğin performansı göstermeyebilir birisi ama bu kimseye linç etme hakkı vermez. Buna tabii çanak tutan da çok fazla kişi var memlekette ve dünyada. Bu linç kültürünün de önüne geçmek lazım. Ben sana burada böyle bir pas atmak istiyorum açıkçası. Bu linç kültürü hakkında ne düşünüyorsun?
Bu programı Ted Lasso dizisinden yola çıkarak yaptık. Roy Kent'in vedası, işte veda videosu 15 milyon izlendi.
Evet.
Orada benim aklıma hep özellikle veda eden futbolcuların arkasından amiyane tabiriyle saydırma kısmı geldi.
Evet.
İşte bir gol kaçırdığında, korneri düzgün kullanmadığında, kafayı düzgün vurmadığında ya da işte gereken tepkiyi gülmedi, ağlamadı, sinirlenmedi.
Hı hı.
Eskiden böyle sadece haftada bir gün gazete sayfasında gördüğün haberi futbolcu şimdi 24 saat takip ediyorsun.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da artık böyle anlık bir yüz ifadesini yakalayıp yanlış da olabiliyor. Hatta bu şey böyle futbolcu olmasına da gerek yok. Ya taraftar, ya tribünde taraftarın bir kesit almış biri ama aslında öncesi sonrası var.
Evet. Evet.
Koca bir camiayı linç edebiliyorsun.
Ve hatta çoğunlukla da anonim hesapların arkasına sığınarak. Yani o da çok bence ilkesiz bir şey.
Evet, evet. Maalesef hatta bunu böyle kulüplerin böyle timleri var yani.
Evet. Çocuklara eğitimde anlattığımız şeylerden bir tanesi de bu. Bazen kendi taraftarınızda evet ama çoğunlukla rakip taraftarlar sizi devamlı linç edecekler, küfür edecekler, çok ağrınıza gidecek laflar söyleyecekler. Bunların performansınızı etkilememesine yoğunlaşmanız lazım diyoruz hep.
Hatta hiç etkilenmemeye yoğun.
Evet.
Yani tabii ki etkilenirsin. Ya bak bunu o dönem hazırladığımızda o projeyi hatırlarsın.
Ya insanız tabii.
Selçuk Şahin neler yazarlardı Selçuk Şahin'e?
Hı hı. Evet.
İnanılmaz kötü şeyler yazılırdı.
Tabii canım.
Çok iyi karşılıklar verirdi buna. Ya görmezden gelirdi, yok çok iyi karşılıklar verirdi.
Evet.
İşte o süreçleri doğru yönetmek gerekiyor. Çünkü bazen sen haklıyken haksız duruma da düşebiliyorsun.
Kesinlikle. Kesin. Hatta sadece kendinle de değil, biraz bu aileyi de ilgilendiren bir şey.
Böyle örnekler var.
Yani zamanında gene eğitimde de bundan bahsettiğimiz bir Hakan Balta'nın eşinin bir örneği vardı mesela.
Kesinlikle.
Bir taraftarla girdiği polemik. Günümüzde de böyle hem iki türlü de sıkıntı var bu arada. Ailelerin dikkat etmesi gereken Çocuklarını kaba tabirle pazarlamaya çalışan bir aile kültürü var.
Evet, evet, evet.
Bir de çocuklarının profesyonel sporcu olma yolunda olduğunu veyahut da profesyonel sporcu olduğunu göz ardı ederek sosyal medyada çok düşüncesizce davranan aile profili de var. Bu iki profil de çok tehlikeli. Bu da ailelerin de çok dikkat etmesi gereken bir konu. Bir sporcunun aile ferdiyseniz siz de ona göre davranmak zorundasınız.
Kesinlikle.
Siz de bu kültüre ayak uydurmak zorundasınız. Çünkü oyuncunun kariyerini etkileyebiliyorsunuz istemeden de olsa.
Geçenlerde PSV'nin medya ilişkileri müdürünün, direktörünün bir söyleşisini okudum bu konuda. Bir hedefiniz ve hikayeniz olacak diyor. İşte hedefimiz daha fazla takipçi kazanmak, var olanına iletişimde kalmak, memnun etmek ve netice itibariyle para kazanmak diyor. Sen şimdi zaten dijital ajans yöneten bir yöneticisin. Bu kısımları çok iyi biliyorsun ama kulüpler için artık çok iyi bir gelir kalemi bu. Hatta futbolcular için, yani o Cristiano Ronaldo'nu falan
Müthiş. Yaklaşık 2 milyon euro kazanıyor bir paylaşım başına Cristiano Ronaldo.
işte.
Hatta yakın zamanda Neymar'ın imzaladığı bir sözleşme var biliyorsun. 100 diyen var, 150 diyen var yıllık milyon euro. Ama sözleşmede şöyle bir madde var. Suudi Arabistan'ın tanıtımı için yaptığı her paylaşım başına da 500 bin euro kazanacak Neymar mesela.
Olur tabii, düşünsene Cristiano Ronaldo Al Nassr'a geliyor ve Al Nassr takipçi sayısını 2'ye katlıyor.
Evet, 10 milyona yakın yeni takipçi gelmiş bu arada Al Nassr'a.
Yeni takipçi geliyor ve 2023'ün birinci sırasında Al Nassr.
Evet, dünyanın en çok etkileşimini arttıran...
Tabii dünyanın en çok etkileşimini arttıran kulübü sıralamasında birinci sıraya yerleşiyor. İşte sonra Real Madrid'ler, Paris Saint-Germain'ler, Barcelona'lar falan geliyor.
Evet.
Olağanüstü bir etki.
İnanılmaz bir şey.
Ve tartışmasız üçlü zaten futbolda da Ronaldo, Messi, Neymar,
Arkadan da Haaland'la Mbappe'miz geliyor.
Haaland, Mbappe. Yalnız bak burada gene enteresan. Konudan konuya atlıyoruz da. Mesela Covid döneminde işler çok değişmiş. Covid döneminde işte maçlar iptal oluyor vesaire. Antrenman yok. Futbolcular evde ne yapacağız diyorlar ve bu sefer günlük hayatlarından bir şeyler paylaşmaya başlıyorlar ve orada canlı yayınlar, videolar devreye giriyor. İşte mesela tabii işte Dybala falan.
Bazıları workoutlarını falan da paylaşıyordu. Twitch'e girenler oldu.
Twitch'e girenler
Rashford muydu hatırlamıyorum. Bir, iki, Türkiye'de Osayi mesela bayağı.
mesela Agüero PlayStation oynuyor. Zaten normalde oynuyor. Ama bu sefer etkileşime girmeye başlıyor.
Hı hı.
Olağanüstü bir etkileşim yakalıyor. Bak kimler varmış başka Dybala dışında. Pulisic mesela video TikTok'ta acayip ve Alphonso Davies 800 bin takipçi Covid döneminde işte TikTok'ta edinmiş falan.
Hı hı. Evet.
Covid dönemi işleri çok değiştiriyor. Yeni yeni böyle isimler ortaya çıkıyor ve video yükselişe geçiyor Covid dönemi.
Hı hı. Hı hı. Aslında bir şeylerin kırılma noktası gibi de diyebiliriz Covid dönemine.
Evet. Evet. Şimdi bugün hala Instagram futbol için birinci mecra.
Hı hı.
Yani %80'i, yani ilk ona bakıyorsun. En çok takipçisi olan kulüpler ve futbolculara baktığında etkileşimin hala çok büyük bölümü Instagram'dan geliyor ama TikTok arkadan öyle bir kovalıyor ki artık.
Evet, bayağı bir yükselişte.
Evet.
Twitter'da transfer dönemlerinde özellikle daha ön plana çıkıyor.
O en çok Türkiye'de.
Suni bir gündem ama.
Bak oraya da geleceğiz. Şimdi madem böyle sayılara falan girdik. Mesela Türkiye'ye gelip bir anda çok takipçili futbolcular listesine giren bir Zaniolo var.
Evet.
Yani takipçi arttırıyor.
350 bine yakın takipçisini arttırdı.
Yani bir anda işte zaten raporda falan da hani tutkulu Türkiye taraftarları diyor.
Bilindik mi?
Dolayısıyla Zaniolo'yu bir anda
Yakın zamanda da mesela Zaha örneği var. Fenerbahçe ile çok uzun süre adı anıldı, sonra Galatasaray'a gitti falan. Öyle bir Zaha etkileşimi oldu ki ailesine varana kadar artık böyle çocuğun yazıldı falan.
maalesef. Evet.
Onlar da bu arada bence çok yanlış işler. Ama sosyal medya üzerinden yürüyen bir böyle etkileşim çılgınlığı var. Oyuncular bundan olumlu da etkilenebilir, olumsuz da etkilenebilir. Yani bundan motive olan da olur, çok rahatsız olan da olur. Yani oyuncunun karakterine göre de değişir bu. O yüzden de çok tehlikeli yani her oyuncu buna iyi reaksiyon vermeyebilir. Bazısı mesela örnek veriyorum, yanlış hatırlamıyorsam Zaha örneğinde eşi lütfen artık mesaj atmayın falan diye bir paylaşım yapmıştı.
Evet. Zaha.
Ama çok hoşuna giden de olabilir illaki bundan. Mesela Icardi Wanda Nara çifti de inanılmaz yani bundan nemalanıyorlar, mutlu oluyorlar.
Ben evet.
Bu biraz böyle öngörülemez bir şey. Çocuğun karakterini bilmiyorsun, ona göre davranamazsın sonuçta. Bizde böyle adı çıktığı anda bir anda böyle bir etkileşim çılgınlığı oluşuyor.
İşte orada başka bir şey devreye giriyor. Futbolcunun kendi ya da birileri onun adına yönetiyorsa sosyal medyasını doğru yönetmesi gerekiyor. Çünkü işte yine 2022-23 raporlarında görünen bir şey var. Bu meşhur Z kuşağı denen kitle artık kulübün kendine sadakat göstermekten çok yıldız futbolcuya, sevdiği futbolcuya sadakat gösteriyor sosyal medyada.
Hı hı hı. Hı hı.
Onu takip ediyor.
Evet, Z kuşağının zaten genel bir yapısı bu.
Evet.
Evet, yani evet.
Birey takip ediyor daha çok, bireysel. Dolayısıyla da karşısında da bireysel markayı görmek istiyor. Onun izinden gidiyor. Şimdi Mart 2022'den bu yana sosyal medya futbol ilişkisinde yeni bir şey daha olmuş. 100 milyon takipçi sınırını aşan kulüp sayısı 11 iken bu sayı 23'e çıkmış.
Toplam bütün mecralarda mı?
Toplam bütün mecralarda. Zaten mecrası yani Twitter, Instagram, Facebook değil artık işte Snapchat'i ve Weibo'su falanı filanı bir sürü, bunların hepsi dahil 100 milyonu aşan artık 23 kulüp var.
Hı hı hı. Hı hı.
Bu iş artık büyüyor. Şimdi neler yapılmamalı, neler yapılmalı, işte örnekler verdik vesaire ama biraz daha detaylı, yani kulüpler bu işi nasıl doğru yapar konusunda biraz daha aslında ne dedik, işte bir stratejisi olması, bir hikayesi olması lazım.
Hı hı. Evet.
Mesela evet, işte mesela hikaye anlatımında işte sen Chelsea çok iyidir, tasarımda Manchester United çok iyidir.
Mecraya göre değişken olmalı dedik. Hı hı. Müthiş.
Aslında çok iyi örnekler var, örnek alınacak şeyler var. Biraz daha detaylı işte örneğin ne bileyim hızlı reaksiyon çok önemli.
Çok önemli. Evet, aşırı.
Maç esnasında ya da antrenmanda gelişen bir olayda, transfer sürecinde anında reaksiyon vermen gerekiyor ve doğru reaksiyon vermen gerekiyor.
Toplumsal olaylara bile.
Ne kadar hızlı o kadar iyi bu sosyal medyada.
Evet.
Şimdi başka neler var mesela?
Ya mesela yakın zamanda Messi'nin MLS muhabbetinde çok önemli bir şey var. Biliyorsun MLS'in takipçileri artıyor mesela.
Her golde.
Az önce Al Bahsettik. Şimdi bir de böyle bir örneğimiz var. Apple TV'nin de aynı zamanda MLS'in de takipçi artışı var orada mesela Messi sayesinde.
Messi her gol attığında hem Apple TV'nin hem MLS'in takipçisi artıyor.
Vay, çok yani enteresan yerlere gidiyor iş ya gerçekten. Şu an dünyanın en büyük iki starı hiç beklemediğimiz yerlerde değil mi?
Demek ki
Yani biri Real Madrid'de veya Manchester'da, biri öbürü de Barcelona'da bırakır diye düşünürken şu an dünya futbolunu canlandırıyorlar yani kariyerlerinin sonlarında.
hayal edilemeyecek paralar alıyorlar çünkü.
Evet evet.
Yani patron çıldırdı.
Gerçekten öyle. Evet, şu an zaten Suudiler işi çok başka yere taşıdı ama.
Evet, şimdi burada futbolcuyla sözleşme yaparken sosyal medyayla ilgili çok ciddi maddeler koyacaksın bir.
Evet.
İkincisi, elindeki futbolcuyu da çok iyi kullanacaksın.
Kurallar, kaideler olacak.
Elinde nasıl bir malzeme var?
Fenerbahçe Mesut Özil'i hiç kullanamadı mesela.
Ya Mesut Özil ilk 10'da zaten. Yani, evet.
İnanılmaz bir takipçisi, inanılmaz bir etkileşim vardı.
İlk 10.
Hiç kullanamadı mesela örnek.
sırada. Evet.
Kulüplerin gerçekten çok büyük eksiği bu. Oyuncunun marka değerini, ya şimdi bazı anlaşmalar var ki oyuncunun marka değeri üzerinden de bir anlaşma yapıyorsun. Bunun ötesinde sosyal medya maddeleri, az önce sponsorlar ekletiyor diye söylemiştim ya. Kulüplerin de oyuncularla bu tarz anlaşmalar yapması çok önemli. Yani çok eskiden, yani çok eski demeyeyim artık ama yani Nani Van Persie döneminde hatırlarsan Fenerbahçe bir arama motoruyla bir anlaşma yapmıştı. Mesela Nani'yi reklamında oynatmıştı.
Evet.
Sosyal medyanın bu kadar güçlü olmadığı bir dönemde ama sonuç olarak bu insanlar dünya starı. İşte az önce Zaniolo'dan bahsettik. Bugün Türkiye'ye bir sürü dünya starı geldi. Çok bu anlamda hareketli bir transfer dönemi geçiriyoruz. Bütün dünyada bu böyle. Suudiler inanılmaz star akını var orada. Oyuncuların sosyal medyadaki gücüyle zaten tanıtım yürüyor. Yani geri kalan saha içindeki kısmı Suudilerin hiç umurunda değil. Suudilerin bu işe bu kadar yatırım yapmasının tek sebebi etkileşim ve ülkenin tanıtımı. Başka hiç onlar için sahada kaç gol atmış Ronaldo, Neymar ne yapmış önemli değil yani.
Hiç umurlarında değil. Ülke tanıtımı.
Evet.
Şimdi geçenlerde bir haber okudum. İngiltere ekonomisiyle ilgili. Onun öncesinde şöyle bir haber okumuştum. Dünya Kupası sırasında İngiltere ekonomisinde düşüş yaşanıyor. Futbolcular geri dönüyor. Premier Lig başlıyor. Ekonomi düzeliyor. Yani Premier Lig'in İngiltere ekonomisinde ciddi bir etkisi var.
Çok önemli.
İşte öyle bir marka yaratırsan netice bu oluyor.
Hı hı.
Yani
Çok önemli bir şey aslında bak. Suudilerin yaptığının nasıl iyi bir model olduğuyla alakalı bir şey söyleyeceğim. Bugün ülkemiz hakkında doğru yanlış bir sürü konuşulan şey var değil mi yurt dışında? Bir algı var. Ben mesela Amerika'da üniversite okudum biliyorsun. Bana Türkiye'de sinema var mı diye soran olmuştu. Yani sen ne diyorsun arkadaşım demiştim. Yani ben Türkiye'deki sinema burada yok demiştim yani. Şimdi birçok algı var değil mi? Şu an Türkiye'de İtalyan, Uruguaylı, Arjantinli, Ganalı, İşte ne bileyim Sırbistanlı, nerelerden oyuncular var. Bu oyuncularla sözleşme imzalarken Türkiye'nin marka değeriyle alakalı, memleketin marka değeriyle alakalı bir anlaşma yapılsa, aynı Suudilerin yaptığı gibi Türkiye'de bakanlıklar, Turizm Bakanlığı'nın bu konuda bir katkısı olsa, bu tarz oyuncuların Türkiye'ye gelmesine destek olsalar ne kadar, evet çok tatlıyım biliyorum evet.
çok tatlısın Erhan'cığım. <laughs> Çok tatlısın.
Ama yani ne kadar önemli olur değil mi? Ne kadar Hızlandırırsın.
<laughs> Çok güzel olur.
Yani milyonlarca insana hükmediyorsun oradan.
Tabii. <laughs>
Ve insanlara öğretiyorsun yani. Şimdi İstanbul gibi bir şehirde yaşıyoruz seninle. İnanılmaz güzel bir yer yani. Hele ki maddi durumun iyiyse buradan daha güzel bir yerde yaşayamazsın hala.
Cümlenin ikinci kısmı çok önemli.
Ama algı, evet.
Maddi durumun iyiyse İstanbul tabii ki çok güzel.
Tabii ki, tabii ki.
Türkiye tabii ki çok güzel. Sen bakalım işte o futbolcuların tatil yaptığı yerlerin önü.
Evet. Ama bu arkadaşlar iyi zaten. Eurolar kazanıyorlar.
Ha, tabii.
Milyon eurolara geliyorlar buraya ve müthiş hayatlar yaşıyorlar.
Evet. Evet.
Harika evlerde yaşıyorlar. Bu insanların Türkiye'nin katkısı için de yani çok önemli bir rolü var.
Ya burada o habere geçmeden önce okuduğum ya Gigi Datome'ye biz nasıl atladık şu dakikaya kadar, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bak Gigi Datome futbol ağırlıklı olduğumuz için Gigi Datome bunu gönülden yaptı mesela.
Biraz futbol ağırlıklıyız diye atladık. Evet, evet. Müthiş yaptı hem de.
Hem sosyal medyayı çok iyi yönetiyordu hem zaten kendisi şahane bir karakter ve İstanbul'u çok seviyordu, geziyordu, tozuyordu, paylaşım yapıyordu.
Evet, evet. Müthiş sempatik adam.
O hiç işte bu anlaşmaları yapmadan gönüllü bir şekilde Gigi Datome bunu yaptı ve Gigi Datome'yi çok seviyoruz.
Evet. Geçen bir video gördüm. Wanda Nara kapalı çarşı olsa gerek. Bir yeri geziyor.
Ben de izledim.
Adamcağızın biri de hani Icardi ile yatıp Icardi ile kalkıyoruz. Zu İngilizce tam çevirmiş. I sleep with Icardi, I wake up with Icardi falan demiş.
<laughs>
Kadın ne olduğunu şaşırıyor. Bunlar güzel şeyler yani. Hep böyle bir olumsuz algı var. Hatta Hollywood efekti falan da diyoruz ya işte ne zaman bir Türkiye konuşulsa ekran bir grileştiriliyor, işte gettolar gösteriliyor falan.
Evet.
Ama burası aslında birçok sıkıntıya rağmen harika bir şehir. Birçok zenginliği olan bir ülke. Öyle olmasa bile bu arada öyle göstermek senin görevin zaten. Ama hani öyle de bir yandan. Bizim burada inanılmaz eksik olduğumuzu düşünüyorum. TFF'nin de Turizm Bakanlığı'nın da Spor Bakanlığı'nın da bu konuda adım atması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çok önemli bence.
Şimdi o habere dönersek İngiltere ekonomisiyle ilgili, İngiltere'nin en çok ithalat ihracat yaptığı işte 5 ülke, bakıyorsun Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn falan filan 5 tane ihracat kalemlerinin içine girmiş futbol.
Hı hı. Yok artık ya.
Evet.
İnanılmaz bir endüstri. Bu zaten yadsınamaz bir şey yani.
Şimdi bunu işte böyle görüp her şeyi yönetmek gerekiyor.
Evet.
Sosyal medyada dahil.
Profesyonellerin en azından öyle görünüyor. Taraftar başka bakabilir.
Evet yani
Sence kulüpler iletişimi zaten profesyonellere bırakmaları tartışmıyorum ama şimdi iletişimden sorumlu yönetim kurulu üyeleri oluyor. Çoğu zaman iletişimden köken olarak oradan olmayabiliyorlar ama bu işi profesyonellere ne kadar teslim etmeliler? Yani mesela şimdi kulüplerin kendi kuralları, kaideleri var. Söylemesi, söylememesi gereken şeyler var. İşte az önce söyledik ya, hızlı reaksiyon vermesi gereken durumlar var falan. Bir ajansın eline tamamıyla teslim edilebilir bir şey gibi durmuyor. Yani veya 24 saat devam eden bir mesaisi var. Daha önemlisi. Bu iş sence nasıl olmalı? Yani yarı yarıya ajanslarla beraber ama kulübün profesyonelleri mi yönetmeli yoksa kulüpler bir ekip mi kurmalı içeri sence?
neredeyse dünyadaki bütün kulüplerde bu iş in-house olarak yapılıyor ama bir sürü danışman şirket var.
Evet.
Bir sürü.
Evet.
İşte bakıyorsun PSV'nin çok iyi bir ofisi var bununla ilgili.
Hı hı.
Adamlar diyor ki işte şunlarla da çalışıyoruz.
Evet.
Gidiyorsun işte Chelsea, işte diyoruz ki en iyi hikaye anlatıcısı adamlar vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Arkasında ajanslar var.
Kesinlikle. De bu arada.
İşte basın departmanı var. Bakıyorsun Sports PR Company ile falan çalışıyor adamlar bir taraftan da.
Evet. Ya burada ben bu soruyu sormamın sebebi şu. Mesela şimdi çok iyi örneklerden bahsedeceğim birazdan ama mesela bir yandan da kötü örneklerden bahsedeyim. Sebebini de biliyorum bu arada tabii ki. Mesela işte örnek veriyorum, Tadic transferi Fenerbahçe'nin son yıllarda beni en mutlu eden transferdi. Müthiş bir transfer.
Yeterince anlatılabildi mi?
Hiç anlatılamadı. Ama mesela şöyle bir şey var. İşte kulüplerin şu kaygısını da anlıyorum. İşte biz burada bir ajansla çalışırsak Tadic'i transfer ediyor olacağımız bir şekilde oradan sızar korkusu var. Biz bunu in-house halledelim falan veya hızlı halledelim kaygısı oluyor. Ama bu sefer de mesela inanılmaz bir asetten faydalanamıyorsun. Hadi başlangıçta faydalanamadın. Mesut Özil sürecinde bunu da söylemiyorum mesela. Mesut Özil geleceği uzun süre konuşulan da biriydi. Sonraki süreç rekor kıran, işte like rekoru kırıldı Fenerbahçe transfer ederken.
Yani o zaten imza töreni, basın toplantısı bile son derece güdük kalmış.
Ya inanılmaz şeyler oldu. Evet, evet yani bu tarz işleri bir tık daha sanki profesyonellerden ekstra destekli yapmak lazım.
Evet.
Çünkü kulübün sürekli içinde olan insanlar, çok da tatlı insanlar, çoğunu da tanıyorum. Fenerbahçe'ye de çok aşık insanlar. Fenerbahçe özelinde anlatıyorum şu anda. Ama günün sonunda tek odak Fenerbahçe olduğu zaman dünyanın geri kalanındaki bazı hareketleri, bazı reaksiyonları, bazı trendleri yakalamak çok zorlaşabiliyor. Çünkü inanılmaz bir mesai var orada. Transferden konuşuyoruz ama ki oyuncunun tavla oynaması da bir içerik, bir iş onlar için. Veya onların antrenman görüntülerinin kurgulanması da bir içerik. Dolayısıyla orada bir çok ekstra bir iş var. Mesela son dönemde bayıldım, bayıldım. Chelsea'nin 10 saniyelik bir videosu Caicedo transferinde. Caicedo'nun annesiyle çektirdiği çocukluk fotoğrafının tekrarını yaptılar. Müthiş bir iş, çok basit bir iş. Yapılabilir, çok kolay. Ama mesela bir de Ajax'ın Timber videosu var Arsenal'e transfer olan. Ya böyle gözlerimi doldurdu. Zaten prodüksiyon kalitesi olağanüstü. Olağanüstü. Bu arada Tadic'e de müthiş veda ettiler. İçinde öyle bir mesaj var ki yani Timber Ajax'a çocuk yaşta gelmiş, 9-10 yaşlarında 10-12 yıl Ajax'ta kalmış ve 50-60 milyon eurolar kazandırarak Arsenal'a, Premier Lig'e gitmiş. Küçücük çocuklar orada altyapıdaki videonun içerisindeler.
İşte burada devreye şu giriyor. Geleceğe de yatırım yapacaksın sosyal medya ile ilgili.
Evet.
Senin elinde Arda Güler gibi oyuncular varsa, altyapı oyuncuların parlamaya müsait. Sen onların sosyal medya ile ilgili geleceğini de yatırım yapacaksın.
Çok önemli.
Fotoğrafını çekeceksin, videosunu, paylaşımlar yapacaksın ki o çocuk artık profesyonel olduğunda, parladığında, büyük bir kulübe gittiğinde elinde yeterince malzeme olacak.
Evet. Evet.
Kendini repost edeceksin.
<laughs>
1000 kişinin etkileşime girdiği şey bir anda 10 milyon, 20 milyon etkileşime girecek.
Evet.
Kulüpler açısından sosyal medyada yapılması şart olan bir şeylerden altyapı oyuncularının sosyal medyasını şimdiden kontrol altına alacaksın.
Kesinlikle. Evet.
Üretim yapacaksın. O üretim kimini kenarda tutacaksın, kimini zaten paylaşmış olacaksın ki gelecekte bunun amiyane tabirle ekmeğini yemek için.
Evet. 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 Arda Güler özelinde Gençler Birliği mesela çekmiş fotoğraflarını çocukken. Yani şimdi Arda Güler yani 10 yaşında da star olacağı belli bir çocuktu.
Şahane.
Şimdi birileri ben buldum falan filan diyor, herkes böyle bir pay biçiyor kendine ama Arda'nın yıldız olacağı çok küçük yaşta belliydi. Ve Gençler Birliği bunu fark etmiş. Arda'nın çok güzel fotoğraflarını çekmiş. Hatta geçen bir tweet gördüm, çok güldüm yani. Abi bu çocuk kesin proje ya, Böyle fotoğrafları nasıl var 10 yaşında demiş. Ya Gençler Birliği görmüş. Çekmiş Arda'nın güzel güzel fotoğraflarını soyunma odasında, işte ne bileyim kramponları temizlerken, yok işte topların üzerinde otururken falan. Bu çocuğun bu fotoğrafları önlerine çıkabiliyor. Yani çok kıymetli bir şey söylediğin. Bunu kulüpler öngörüp yapmalı. Yani zor bir şey de değil yani bir fotoğrafçı, bir videocunun gidip çocuklara bu desteği vermesi 10 milyonlarca euro maliyetlerin altına giren kulüpler için ya para da değil bu arada. Yani ne kadar önem verdiğinle alakalı tamamen.
Tabii. Şimdi sosyal medyanın mesela bir de sosyal sorumluluk tarafı var.
Evet, o da çok önemli bir konu.
Hem futbolcular hem kulüpler açısından. Bir yerde bir problem varsa çözmenin yolu da artık sosyal medyadan geçiyor.
Evet.
Yani kitlelere bunu duyurmanın, yön vermenin ve işi sonuçlanıp sonuçlanmadığını görmenin, o sonucu insanlarla paylaşıp herkesi mutlu etmenin yeri de yine sosyal medya ve futbol burada çok büyük bir güç.
Yön verme. Evet. Kesinlikle.
Bütün sosyal medya mecralarının bir numarası futbol zaten. Yani spor ama futbol burada başta geliyor.
Kesinlikle.
Yani o
Taraftarı bir kere zaten yakalıyorsun. Yani çok yakın zamanda biliyorsunuz gece bir deprem yaşadık. Binlerce canımızı kaybettik. Mesela kulüplerin verdiği reaksiyon müthiş değil miydi? Yani Fenerbahçe'si, Galatasaray, Beşiktaş'ı, Trabzon'u tırlar doldu, taştı, defalarca gitti.
çok.
Orada konteyner şehirler kuruldu. Bu nasıl oldu? Sosyal medyanın gücüyle oldu. Yani kulüpler sosyal medyadan çağrı yaptılar taraftarlarına.
Evet.
Gidip tek tek kapı çalmadılar insanlara. Sosyal medyadan bir çağrı yaptılar ve yüz milyonlarca liralık, belki milyarlarca liralık bir yapı oluştu orada. Binlerce insan mutlu oldu. Küçücük çocuklarımız güldüler. Uzun süre sonra yaşadıkları o travmanın üzerine, yani bu sosyal medyanın gücüdür ve bunun onlarca binlerce örneği var. Yani sokak hayvanları için yapılanlar var. İşte kulüpler, evet eşitlik işte tabii yani çok çok önemli ve kitle olarak işte mesela atıyorum az önce söyledik, Cristiano Ronaldo yaklaşık 2 milyon euro kazanıyor bir paylaşım için dedik değil mi?
Eşitlik için, kadın cinsiyet eşitliği için. Evet.
Şimdi bunun sebebi nedir? Aldığı etkileşimdir. Cristiano Ronaldo'nun bir markanın işte atıyorum şu bardağın üreticisinin 2 milyon euro reklamını yapmasından daha fazla etkileşim alacak şeyi gerçekten gönülden yaptığı bir sosyal sorumluluk paylaşımıdır. Ana merkezinin sosyal sorumluluk süreçlerinin sosyal medya olması gerekiyor yani. Çok çok kıymetli bir konu. Bunun dışında bir sorum daha var sana. Biraz böyle alakasız bir konu ama şimdi kulüplerin sosyal medyayı ve iletişimi yönetiş biçimleriyle alakalı bir şey soracağım. Şimdi birkaç yaklaşım var mesela. Çok şeffaf yaklaşımda olan kulüplerimiz var. Bir de gazetecileri aracı olarak kullanan ya da anonim hesapları aracı olarak kullanan bir iletişim yöntemi var. Sence bunun doğrusu hangisidir mesela? Yani işte bir kulübün transfer edileceği iddia edilen bir oyuncuyu yalanlamasını resmi kanaldan yapmak yerine işte atıyorum bir anonim hesap üzerinden yapması, gazetecilerin üzerinden yapması mıdır doğru olan, yoksa burada şeffaflığa mı inanıyorsun?
Şimdi anonim hesap üzerinden yapmak zaten gayri ciddi bir şey.
Evet.
O anonim hesap kim? O anonim hesap bu bilgiyi nereden ediniyor?
Evet. Evet.
Şimdi sosyal medyada tabii ya sızıntı var.
Sızıntı var hissi de veriyor değil mi bir yandan? Var hatta, evet. Doğru.
Sızıntı var. Senin kurumsallığın sorgulanır burada. Eğitimlerde de sen ne diyorsun? Kulübün sırlarını kesinlikle paylaşmayacaksın.
Evet. Evet.
DM'den, şuradan buradan, yani o Kesinlikle bilinmeyecek.
Evet.
İşte bizzat kulübün kendisi bunu yaptığında oyuncu da yapar, herkes yapar.
Evet.
Yani dolayısıyla bunun bazen gazeteci üzerinden duyurabilirsin. Çünkü medyayı elinde tutmak zorundasın.
Önemli bir şey. Çok önemli bir şey.
Önemli iş, tamam mı?
Hele hele bizim coğrafyamızda çok önemli.
Yani medyayı elinde tutmanın yollarından biri de bugün gazeteciye, işte mecraya çok etkileşim gelecek haberi bilinçli olarak sızdırmak.
Hı hı.
Bu zaten yapılan bir şey.
Hı hı.
Ya bu geçmişte sosyal medya yokken klasik medya araçlarıyla da yapılan bir şeydi.
Hı hı.
Burada bir sıkıntı yok. Ama bunu ne sıklıkla yaptığın, dengeyi nasıl kurduğun. Çünkü bunu birine yaparken öbür taraftan düşmanlar da ediniyorsun.
Kesinlikle.
Yani
Bir de bilgi kirliliği de oluyor bu sefer yani.
tabii.
Yani anonim hesaplar bir şey biliyormuş gibi konuşmaya başlıyorlar.
Ha, daha da kötüsü bazen insanları zor durumda bırakıyorlar.
Evet.
Yanlış bilgi yayıyorlar kişi üzerinden.
Evet. Bazı transferlerin maliyetini arttırabiliyorlar veya işte kulübü zor durumda da bırakabiliyorlar yani.
Evet. Kulübü, kişileri zor durumda bırakıyorlar. Bu da hiç hoş değil.
Evet.
Dolayısıyla bu işin şeffaf bir şekilde resmi kanallardan yapılması tabii ki öncelikli olmalı.
Evet, bugünlük de bu bölümümüzü de sonlandıralım. Uzun bir bölüm oldu. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bizi de takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Çok güzel içerikler geliyor. Hem Rotka TV'de hem de Lassoloji programı özelinde söylüyorum bunu. Tekrar görüşmek üzere.
Evet, konuşacak çok şey vardı. Gerçekten notlarımızın bazıları kaldı artık başka bahara, başka bir bölüme.
Bir dahakine.
Umarız keyifli, bilgilendirici bir bölüm olmuştur. Görüşmek üzere, bizi takipte kalın.